Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Minecraft oyunumuzun altıncı bölümünü oynayacağız. Dilerseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, sizlere gösterecek olmuş olduğum evimiz burası. Evet arkadaşlar, her zamanki olduğu gibi ben sizlere evimi en üst kattan göstereceğim. Evet, bu da e, böyle iki karenin birleşimiyle oluşan bir ev. Biraz şekli diğerlerine göre tuhaf oldu ama içi yine de güzel. Evet, şöyle görmüş olduğunuz üzere burada giriş kapımız var. Yine etraflarını çiçeklerle e, süsledim. Böyle etrafını bunlarla çeviriyorum. Daha sonra her evde olduğu gibi sokak lambalarımız var. Geceleri e, karanlık olmaması için. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz evimizin içerisine girelim. Burada iki tane kapımız var, merdivenimiz var. Evet, şimdi yukarıdan göstereceğim sizlere. Görmüş olduğunuz üzere burada e, desenli bir halımız var. Tam ortasında ahşaptan yapılan üstü beyaz bir masamız var. Ya da sehpa da denebilir. Tam karşımızda kenarlarında raflar bulunan televizyonumuz var. E, koltuklarımız, kitaplığımız ve küçük masalarımız var. Ve aynı zamanda bunu ilk defa bir evde yaptım. Böyle küçük küçük raflar koydum tavana. Böyle kenarlarından ışık çıkıyor böyle tavanlarımızın. Evet, girişimiz böyle. Etrafını çiçeklerle süsledim. Daha sonra burada kitap okuma köşemiz var. Tablolarımız var. Daha sonra zeminde bu koridor halısı gibi düşündüm ve kırmızı bir halı koydum. Daha sonra şuraya geçelim. Burada bir tane yemek masamız var arkadaşlar. Yemek masamızın üzerinde lambalarımız var. Tablomuz var. Böyle arkadaşlar. Şimdi mutfağımıza girelim ve bu arada şöyle sizlere evimi bir daha göstermek istiyorum. Çünkü e, bir şey fark edecek misiniz acaba diyecektim ve sizlere söyleyeceğim. Merdivenimizde bir tuhaflık var görmüş olduğunuz üzere. Evet, mutfağımızı tanıttıktan sonra bu merdivene de bir göz atacağız arkadaşlar. Evet, burada mutfağımız var, buzdolabımız. Daha sonra tezgahlarımız, ocağımız, havalandırmamız, buzdolabımız, lavabomuz. Say say bitmiyor arkadaşlar. Evet, yine bu evde çok değişik bir şeylerden e, bahsettim ve onlardan birisi de işte burası. Görmüş olduğunuz üzere ada, böyle bu ada tezgah bir tane duvarın içerisinde bulunuyor. Kenarında raflar var görmüş olduğunuz üzere. Dışarıdan bakıldığında da aynı şekilde bir dolap gibi gözüküyor. Daha sonra e, arkadaşlar şöyle sizlere bir daha mutfağımı gösteriyorum. Evet. E, ve bu arada yamukta bir girişimiz var arkadaşlar. Şimdi sizlere merdivenimi göstereceğim. Açıkçası arkadaşlar ben bu merdiveni bir tek bu evimde yaptım. Çünkü açıkçası çok fazla beğenmedim maalesef. Şöyle merdivenlerimizden çıkalım. Şunu demin koydum.
Evet, şöyle çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere burada bizi bir tane upuzun bir koridor karşılıyor. Yine kütüphanemiz var. Tabii ki düşmememiz için ee, yine buralara korumalık koydum. Evet, geçelim buraya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere şu e, odada, şu giriş kapısında bir tane oda bulunuyor. Ve ben de dedim böyle burası güzel bir yer olsun. Böyle tam odanın çıkışında böyle etkinlik yapabileceğimiz, kitap okuyabileceğimiz bir alan yaptım. Her yerde de pencerelerimiz var. Manzaramız da gayet güzel aslında. Burada bir deniz olsa ne güzel olurdu, öyle değil mi? Ama tabii ki ileriki videolarımda da bunu göreceksiniz arkadaşlar. Evet, şimdi odamızı gezelim. Bu odamız da biraz küçük oldu ama yine de güzel. Evet arkadaşlar, yine bütün odaları yaptığım gibi burada bir tane çalışma masamız var. Yanında her zamankinden kütüphanemiz, lambamız, küçük sehpalar ve raflar. Aynı şekilde salonda kullandığım desenli halıdan kullandım. Çok tatlı ve güzel bir rengi var. Burada çekmeceli komodinler var. Buna sanırım komodin deniyor. Evet, burada bir tane koltuğumuz var. Burada yatağımız, başlığı var hatta. Burada penceremiz, ışıklarımız ve televizyonumuz var. Mesela arkadaşlar bu koltuğu da şu yüzden koydum. Mesela yattığınız zaman canınız sıkılıyor veya bir, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. İstediğiniz zaman bu koltuğa oturup bir şeyler yapabilirsiniz. Bu koltuğu da o amaçla koydum. Evet, tabii ki bitmedi arkadaşlar evimiz. Dışarıda da bir sürprizimiz var. Pardon, ben banyoyu unuttum. Şöyle banyomuzu da sizlere göstereyim. Kapımızı da kapatalım ki hırsız girmesin. Evet arkadaşlar, burada e, uzun bir lambamız var. Daha sonra girişte bizi raflar karşılıyor. E, burayı aslında arkadaşlar hamama benzetmek istedim. Çünkü mesela siz burada duş aldığınız zaman böyle tahta bir şey, tahta bir şeyler koymak istedim hamam havası katması için. Böyle bir oturak yaptım. Daha sonra burada lavabomuz ve klozetimiz var. Evet, banyomuz da bu şekilde arkadaşlar. Aslında banyoda pencere olması biraz mantıksız. Ama ben karanlık oluyor diye yine de bir tane de olsa pencere koydum. Pardon, iki tane varmış. Evet arkadaşlar, bahçemizde çok güzel bir şey var. Onu sizlere hemen göstermek istiyorum. Şöyle yeni yapılmış merdivenlerimizden inelim. Evet. Arkadaşlar tabii ki dışarıda dedim sizlere bir sürprizimiz var. Tabii ki de havuzumuz var arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde olması için diğer konuma getireyim ve gidelim. Evet arkadaşlar, havuz biraz arka tarafta kaldı ama olsun, yapacak bir şey yok. Ama yine de güzel bir havuz oldu bana göre. Diğer evleri bitişik de olsa.
Evet. Arkadaşlar öncelikle sizlere havuzumu tanıtayım. Görmüş olduğunuz üzere havuzumuz böyle kalın bir L gibi bir şey var. Yani o şekilde bir havuz. Daha sonra burada şezlonglarımız var, raflarımız var, işte masalarımız var. İçeceklerimizi ve yiyeceklerimizi koymamız için bir kullanışlı bir masa. Daha sonra buraya öylesine süs olması için böyle ışık olmayan ışıksız lamba koydum. Daha sonra güneşten korunmak için böyle bir güneşliğimiz var arkadaşlar. Evet, evimiz böyleydi. Şöyle evimizin kapısına gidelim. Evet arkadaşlar, bu arada e, bu semtte bayağı bir şehre dönüşmüş bir sürü evimiz olmuş. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı ve bu arada arkadaşlar bunu videonun sonunda söylemek zorunda kaldım. Çünkü şu ana kadar sanırım reklam çıkmadı. Dediğim üzere her videolarımda da çıkıyor maalesef. Bu reklamlar için özür dilerim. Bu benim elimde olan bir şey değil. Evet, bunu da sizlere bir hatırlatma olarak söylemek istedim. Evet arkadaşlar, videom bu, bu kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve unutmayın. Ayrıca like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.